Merhaba arkadaşlar, benim adım Mert, her zamanki gibi biliyorsunuz. Bugün yine de o like gelmese de çok sıkıldım, bu yüzden sizinle birlikte, bir dakika geliyorum. Heh. Bu yüzden bugün sizinle birlikte oynayacağım. Şöyle yapayım da daha iyi anlayayım. Tamam. Evet. Bugün sizinle birlikte oynayacağım. Bakın yani. Neyse. Kapan kapan hadi. Hadi. Bazen kamera böyle şey oluyor. Bir dakika şöyle ters çevireyim. Tamam, böyle yaparım. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi Free Flight'a girdim. Şurada kamerayı fotoğrafı alalım. Şimdi buradakine giriyoruz. Gösteriyorum bakın. Buradakine giriyoruz. Ondan sonra ben 3 tane şey açtım siz yokken. En sevdiğim bu oldu çünkü şöyle yapabiliyor. Kamerayı ben şuraya alacağım. Tamam. Şöyle yapabiliyoruz. Şöyle helikopter olabiliyor. Burada doğdum ben. Ben bir ada açtım. Şöyle yapabiliyoruz. Helikopter olabiliyor böyle. Bu yüzden en sevdiğim şey bu. Bugün o sola girdik, sola girdik, sola girdik.
Stall, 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 stall.
Hop. Tamam. Mesela ben otopilotu şuraya bastım. Bakın buraya bastım. Ondan sonra buraya geliyoruz. Yani şimdi de buna basacağız. Bastık. Ben buradan Midland'e gitmek istiyorum. Biliyorsunuz kendisi ben hiç döndürmüyorum bakın. Bir tane elim burada. Kameraya göstereyim. Ama şöyle mi yapsam ya? Kamerayı biraz daha mı büyütsem? Bence biraz daha büyüteyim kamerayı. Bu çok büyüdü. Büyüdü. Azıcık küçült. Tamam, bu kadar yeter. Keşke bilgisayarda olsaydık ya. Şunun sesini mi kıssam acaba? Neyse. Şimdi kendisi inecek bakın şuraya. Göstereyim. Şuraya kendisi inecek. Buraya kendisi inecek mesela. Şuradan yanlış bir şey mi yaptım? Ondan sonra ben de kendim şuraya gideceğim.
500.
Artık kendi pilotluğuma bağlıyorum.
300.
200, 100, 50, 40, 30, 20, 10.
Kendim indireceğim. Evet, görüyorsunuz. Hop indim. Ya bakın şu auto brake'i açmayı unutmuş. Bu da açıyorum. Ben hep hutlu diyorum. Şöyle. Şimdi bakın. Şuraya gideceğim. Buraya gideceğim şimdi. Oradan yakıt dolduracağız. Çünkü yakıtımızı bitirmişiz. Çok güzel. Ya da yakıt biraz boş gelmiş. Yarım yakıtla indik herhalde. Gidiyoruz. Parmağımı görüyorsunuz ya. Hızlanalım biraz. Şimdi gidiyoruz. Hop. Geldik. Evet. Şurası işte. Buraya gidince şurayı açayım. Dur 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 dur. Çarpacağız. Şunu. Geriye gelelim. Şöyle bir şey olmuş mu? Yok, olmamış. Şu Mobizen'den dolayı. Arkadaşlar kamera, evet. Şu an yakıtımız doluyor. Yukarıya çıktı. Ve bunları kapatarak da daha hızlı doldurabiliriz. Bakın şimdi. Bakın buraya bakın. Şeyin dairenin üstündekine bakın ne kadar hızlı doluyor. Gördüğünüz gibi. Size de göstereyim. Bakın. Buramıza bağladılar ve şu an bitti. Otomatik kapandı. Şu an tamamen şeyimiz dolu. Yakıtımız. Sinyal light'ımızı açtık. Motorumuzu açtık. Bu sefer böyle gideceğiz. Geriye gidelim. Gidelim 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 gidelim. Ve şimdi şöyle dönüp şimdi bunu açıp gücü veriyorum.
Böyle Arkadan size bunları sıkıntıya düşebilirsiniz artık. Hadi kapı. Şöyle dönelim. Şöyle dönelim. Bu arada otopilotla değiliz. Mesela şu haritaya gidelim. Bir haritaya bakacağım. Direkt sağa doğru S'ye doğru dönersek tamam. Şimdi gidelim. Öbür adaya, yani en iyi bildiğim adaya gidiyoruz şu an. Otopilotu alabiliriz. Düz gitsin yeter. 840 km, 880 kilometrede gitsin. Alçak uçuş yapacağız. 600 metreye indik hemen. Evet, şu anda şöyle koyup sizinle konuşayım. Uçuyorum bu arada, hasta mıyım ne? Evet, yani çok sıkılmıyorsunuzdur inşallah. Bakayım bir neredeyiz şu an. Bakayım gidiyor muyuz? Ha, bu arada bildiğim ada kare bir yer. Dur, yanından geçeceğiz herhalde. Yok. Tamam, kendimi şöyle ortalayayım. Evet. Yani oyun böyle bir oyun. Size dediğim oyun bu. Belki de bu videoyu bugün değil de. Tabii şu an 27 olacak mı? Unuttum. Dur bakayım 28 mi 29 mu? Bugün tarih kaç ne? Dur bir. Tarihi göremiyorum. Abi tarih kaç? Allah Allah. Neyse bilmiyorum işte. 27 Ocak herhalde bugün. En son 25 miydi? Unuttum. Harbiden de unuttum. 28 de olabilir, 29 da. 27 Ocak'ın yani herhalde bugün. Anne! Bugün ayın kaçı?
Neyse 27 ve 28 ayı, yani bugün veya yarın bilmiyorum, 27 mi 28 mi? O günler eğer bu videoyu atmazsam belli ki 10 like'ı bekliyorumdur. Veya size acıyıp göndermişimdir çoktan. Neyse. Neredeyiz be? Bakayım. Az kalmış gördüğünüz gibi. Hızlı hızlı gitsin. Biz de konuşmaya devam edelim. Bence bunu bugün atacağım. Yani 27 veya 28 Ocak'ta. Ve yani bugün eğlendik mi, eğlenemedik mi? Öyle. Mesela kendisi şöyle gidebilir. Heal'a gidecek şimdi. Kendisi gidiyor. Böyle. Kendisi nereye döneceğini hazırlıyor. Oranın ana şeyine gidelim bence. Ah. Factory Midland. Field olmuş. Şu an field, yani o karşı adanın ana yerine gidiyor. 2000 metreyi ben ayarlamadım. Yine aşağı. 950 metrede git. 300 metrede git hatta. 350 metre hadi. Hadi alçak uçuş yapıyoruz. 50 metrede git. Kaldır lan. La çakılacağız. La kaldır. Hop. Oo, göründü, ada göründü, ada göründü. Gördüğünüz gibi ada göründü. Ada göründü. Çok alçaktan gidiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle kendimi de buraya alayım. Ada orada. İkinci ada. Diğer ada arkada kaldı. Burası ikinci adamız. Bakalım gücümüze. Evet, güçlerimiz mükemmel. Dümdüz gidiyoruz. Burada açalım. Geldik. İşte burası ilk başlayacağınız ada. Bunu da görebiliyorsunuz. Mesela şimdi ben böyle gezebilirim. Size burayı göstereyim. Uçağın içi böyle. Yani kokpit burası. Pilotların olduğu yer. Bu yolcu uçaklarında da geçerli. Her yerde geçerli ama bu pervaneler değil. Bunlar ATR model, askeri uçak model şeyleri. Burada Şöyle oturayım. Ben de böyle gideyim. Sizinle böyle konuşayım yani. Gördüğünüz gibi yani. Böyle bir yer burası da kare bir yer. Kare takımında da bahsetmiyorum. Kare takımında da hani Kara adası var ya. Ondan da bahsetmiyorum. Şimdi kalkalım, pilotumuza geçelim. Gidiyor kendisi şu an. Ben field'da nereye ineceğimi biliyorum. Bu arada First modunu açtım. Ben nereye ineceğimi biliyorum. Aklımda atacağım. Hemen şuradan iptim var. Evet, bazen şöyle kameraya parmağım geliyor olabilir o. Yani rudder'ı kontrol ediyorum. Rudder'da şu gösteriyorum şu an. Rudder'da onu kontrol ediyorumdur. Şöyle yavaş yavaş dönelim. Bakın ineceğimiz yeri açıkça bir göstereyim. Ben hep 1000 fitte gidiyorum. Görüyorsunuz burada başka bir ışık yanıyor. O başka bir uçak çarpılıyordu. Şimdi yavaş yavaş inme hazırlığı yapıyoruz. Hop. Landing gear'lar, yani iniş takımları. Hop. Hız alıyoruz bu arada. Hız vermemiz gerekiyor şu an. Evet, inişe hazırlık. İniş hazır. Evet, iniyoruz. Acaba motorları da mı kapatsam? Bence kapatmayayım daha. Az sonra kapatırız. Bu arada 120 kilometrede gitmem gerekiyor bu. Nasıl bir hız ayaktır? 30'u alalım. Ya direkt 4'e indirelim. 3'te gidiyoruz. Neden hızlanıyorum? Şöyle yukarı çıkalım. Hayır hayır hayır. Aç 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 aç. Elim çarptı. Al. Kameraya.
500, 400, 300, 200,
Kameraya şöyle parmağım gelmiş. Ya Anzade şunun sesini kıs.
100, 50, 40, 30, 20, 10.
Hop. Hop hop hop, yavaş yavaş.
Reverse thrustlar, reverse thrustlar, reverse thrustlar. Bu zaman reverse thrustlar arkadaşlar. Tamam. Biraz daha kıs, biraz daha kıs. Ha zaten olmazsa tamamen kıs hatta. Bak açıyorsun kız.
Ama ben sonra da duyamıyorum.
Duyamazsan duyamam, bana ne? Kıs yeter. Böyle kavgalar edebiliyoruz kardeşim.
Ben de başka bir yerde izlerim.
İzle daha güzel olur.
Ben de daha çok sesini açarım.
Aç. Gelmez ki buraya. Bu arada yanlışlıkla oyundan çıkabilir.
Ben burada izlemek isterim.
Video çekiyorum da ses.
Benim internetimi kapat o zaman.
Anne orada internetini illa açması gerek. Orada çekmiyor çünkü.
Tamam.
<laughs> İnternetin gitmesin, orada kalsın diye mi öyle? Evet. Şu an bu uçağımızı indirdik. Şimdi yanımızdaki şu uçağa gideceğim. Görüyorsunuz. Size bu hook door'un anlamını göstereceğim şimdi. Hook door şu anlama geliyor. Aa, yapıştım mı buraya? Aa, bu mu var orada? Abi burada. Bu. Kargo. Kentler bu.
Hey!
Şöyle. Şimdi buna gidiyoruz. Bakayım onun içinde bundan var mı?
Duyamıyorum, gel.
Evet, buna geldik. Bu ilk uçağımız arkadaşlar da. Niye kıçmadı? Evet. Bu da böyle bir uçak. Gördüğünüz gibi kendine böyle tutuyor. Şimdi şöyle dönelim. Bakın az önce uçurduğumuz uçak orada. Şimdi biz aslında yapmamamız gereken bir kalkış yapacağız. Aslında bunu uçuş hayatında yapamazsınız. İstediğiniz yerde kalkış. Dur bakayım çarpacak. Yok.
Flaplarla da ata ata hız kazanıyoruz. Ben buradan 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 devam edeceğim. Şimdi burada farklı bir yere gideceğiz. Bu sefer otopilotla gitmeyeceğiz. Hemen direkt şöyle yapalım. Evet, gidiyoruz. Çok konuşmadım bu sefer. Başınız ağrımasın tabii. Diğer şeyler hep arkaya müzik koyuyor. Ses ver Adana zirveden selam. Kalıyor. Nerede? Şurada bir havalimanı var. Aslında buradan şeye gitmek. Hani şurada bir yerde bir ada vardı ya. Oraya gitmek tam. Evet, bakın şuraya ineceğiz. Burada bir havalimanı var. Şuraya yakınlaştırıp gösterebilirim. Bakın şurada. Tam şurada bir havalimanı var. Oraya gideceğiz. Hop. Oo, daha çarpıyordum. Hayati bir evet, artık yavaş yavaş 60'a 57 olsun. Şöyle hız kaybetmeye çalışacağım da burada hız kaybetmiyorum. Bence hız alalım. Biraz daha hızlı gidelim. İniş takımlarını da açalım. Yavaş yavaş hız
Gel kızım gel.
30'a gidelim.
Ne oldu anneciğim? Olmazdı bu. Burada çekilirsin.
Sizin konuşmanızdan şu an videoda sesim çıkmaz. Kesinlikle, kesinlikle. Hayır ya, hayır, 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 hayır. <laughs>
Böyle böyle. Çok kötü.
Ha bu arada açıklamaya bir link koyacağım. Kanal linki. O kanaldaki
Çok kötü gözüküyor böyle de.
Hanzade. Bir dakika, güzel olmuş şimdi. 30'a gel, 30'a gel, 30'a gel, 30'a gel. Şöyle gelelim abi, sürekli şu kameraya şöyle parmağım geliyor şöyle. Arkadaşlar alın bakın parmağım <laughs> diyormuşuz. Yeter artık, çıkarıyorum. <laughs> Evet, iniyoruz, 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 iniyoruz. Veya burun aşağıda. Hop, sola giriyoruz, sola giriyoruz.
500, 400,
Hey, brr, sakin ol oğlum. İnelim, inelim, inelim. Sesi biraz açacağım.
300,
Biraz değil, çok açacağım.
200,
Evet, yeter bence.
100,
Sesim
50, 40, 30, 20, 10.
Dur. Yavaş lan öküz. Küfür ettiğim için özür dilerim. Öküz küfür mü? Neyse şöyle gidelim. Abi ana. Ben istediğim yerde dururum, hatta şurada bile duracağım ben şimdi. Evet, gördüğünüz gibi burada bile duracağım ben. Niye? Uçak benim. İstediğim yerde dururum. Değil mi? Değil mi? Uçak benim. İstediğim yerde dururum. Allah. Uçak benim abi. Niye istediğim yerde duramaz mıyım yani? Allah Allah ya. Neyse. Yani bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Kapatayım hadi.